Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies.
DAISY'NIN konseri.
Ha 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 ha.
Friends forever friends, through thick and thin, friends.
Ha ha ha.
<laughs> Bu gece unutulmaz olacak. Friends forever friends, today for you, tomorrow for me. Hey, yoksa sen de mi konsere gideceksin? Yükselen şarkıcımız Daisy'yi görmeye.
Yükselen şarkıcımız Daisy'yi görmeye.
Hey, biz saklambaç oynamıyor muyduk? Saklambaca bayılırım.
Ha?
Oynayalım mı?
Angie, konsere geç kalırız.
Lütfen oyna benimle. Geç kalmayız. Through thick and thin, friends to the end.
Bir kere oynarız ve sonra hepimiz konsere gideriz. Tamam. Çünkü sen benim en iyi dostumsun.
Aa, seni seviyorum Grace.
<laughs>
Magic Tears, Jelly.
Ve sahneyi de ormana kurdular. Konserini hiç kimsenin kaçırmaması lazım Daisy. Ah Lizzie, sen dünyanın en iyi menajerisin. Bugünkü konser gerçekten harika olacak. Tabii ki. <laughs>
Saymayı bitirince gelip sizi yakalayacağım. Ben onu görmeden kaleye dokunan oyunu kazanır. Anlaşıldı mı? Tamam mı arkadaşlar?
Anlaştık. Tamam.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı.
<laughs> Bak Nils ve Foxy. Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Saklambaç oynuyoruz.
Saklanmamıza yardım eder misiniz?
Oldu bir. Hmm, hmm. Sağ ol Foxy. Aa.
Şimdi de sıra bende.
Üç, iki, bir. Geliyorum. Oo. Ha?
Bu hile sayılır. Başkalarından yardım alamazsın.
Hadi Celis, onları bulmama yardım edin. <laughs> Buldum seni. Yılın bu zamanında bulutlar bu kadar alçakta durmaz. Buldum seni.
Hmm.
Ve şimdi de Grace'i bulacağım.
Kendim ve tüm bebekler adına.
Ha? Ama bunu nasıl başardı?
Ha? Ne? Konsere hazırlanmamız gerekmiyor mu?
Hayır. Grace, şimdi senin bizi bulman gerek.
<laughs> Aa?
Yükselen şarkıcı Daisy'ye yardım etmek benim için bir onurdur. Benim için şarkı söyler misin?
Tabii ki.
Friends forever friends. Friends forever friends.
Buldum seni. Ha?
Hmm.
Buradasın.
Oh.
Haha. DAISY'NIN konseri başlamadan önce Angie'yi bulmam gerek.
Vay, bu harika. Senin için harika bir sahne kuruldu Daisy.
Evet.
Ama şimdi...
Sahneye çıkmadan önce hazırlanmam gerek.
Cildime dikkat et. Benim cildim çok hassastır.
Endişelenme, çilekli nemlendirici kullanacağım.
Ha?
Ve Tutti Frutti aromalı meyve kremleri.
<laughs> Ya yardım et. Grace'e saklambaç oynuyoruz ve saklanacak bir yere ihtiyacım var.
Ne var?
Aa, olamaz. Konser vakti geldi. Eminim Grace beni orada bekliyordur. Aa, bana çok kızacak.
Ha?
Gitmem gerek. Hoşça kal Pia.
Ha? Ha?
İşte.
Vay, muhteşem görünüyorsun.
Daisy, on dakikaya başlıyoruz. Ben bu konseri sana ithaf ediyorum, Lottie. Mwah!
Teşekkür ederim. Şarkılarım beni çok duygulandırıyor.
Angie, Angie, pes ettim.
Ve şimdi de yükselen şarkıcı Daisy'ye büyük bir alkış lütfen.
Ha?
Olamaz. Konser başladı bile. Angie mutlaka oradadır. Beni bekle Angie.
If you feel like a drop in the sea,
Olamaz. Burada da yok. Konseri kaçıracak.
Merhaba arkadaşlar. Angie'yi gördünüz mü?
Hayır, üzgünüm. Belki içeridedir ama sen giremezsin. Salon dolu.
Ama benim... Oh. Oh. Üzülmeyin arkadaşlar. Ben aramaya devam edeceğim. Teşekkürler.
if you feel like a drop in the sea, dance, dance, dance hard, facing life without fear.
Ah, ah, ah. E?
Dance, dance, dance hard, facing life without fear.
Vay. Aa, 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 ah.
Ha!
Hmm. <gasps> Grace!
Aa.
Evet, sürpriz bir misafirimiz var.
<laughs>
You'll always find a new opportunity. Friends forever, friends, friends forever, friends, through thick and thin, we're friends forever.